Merhabalar boğa burçları. Bir dilek dileyelim ve kartlarımızı seçelim bakalım. Evet, karo kızımıza gelirsek, açık renk veya gri saçlı, falında toprak elementi hakim olan bir kadına işaret eder. Dedikoduyu simgeler. Kupa dörtlümüze gelirsek, seyahate, iş veya evde değişiklikleri işaret eder. Karo sekizlimize gelirsek de iş değişikliği veya yeni bir iş ifade eder. Genç veya yaşlı olmanız fark etmez. Bu kartı gördüğünüzde çıkacağınız bir seyahate aşık olmanız olasılıdır. İyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.